Bir akşam vakti, günün yavaş yavaş ağardığı saatler öyle bir ışık yayılır ki, kapalı çarşının bulunduğu bölge, kubbelerle çevrili kiremit rengi alan bir mehtabın yansımasına dönüşür. Kapalı çarşıyı gezmek için bu kez Kürkçüler Kapısı'nı seçiyoruz. Sağında ve solunda oval demir kapıların bulunduğu giriş, taş yapısıyla yüzyılların yaşanmışlıklarının sırrını fısıldıyor adeta. Kapının güzelliğini ise üzerinde bulunan güvenlik kameraları ve kablolar gölgeliyor. Tarihi yapının görüntüsünü bozmadan elektriğini sağlamak için başka bir yöntem bulunamaz mıydı? Sorularıyla içeriye doğru ilerliyoruz. İçeride sıralanmış tarihi yapılar arasında ilerleyerek çarşı kapıya doğru yol alıyoruz. Üstü oval taş yapının çıkış kapısında geleneksel Selçuklu ve Osmanlı mimarisinde sıklıkla kullanılan renkli pencere dikkatimizi çekiyor. Kapalı çarşının en görkemli kapısı ise Nuruosmaniye Kapısı. Kapalı çarşıya nereden girmeliyim diye sorarsanız ilk alacağınız cevap Nuruosmaniye Kapısı'dır. Nuruosmaniye Kapısı, Beyazıt Kapısı ile birlikte en çok kullanılan girişlerden biri. Çünkü çarşının ana caddesi olan Kalpakçılar Caddesi bu iki kapı arasında uzanıyor. Çemberlitaş'tan Nuruosmaniye Camii avlusuna yürüyüp oradan üstünde Osmanlı arması olan muhteşem Nuruosmaniye Kapısı'na varıyorsunuz. Tarihi kapıyı geride bırakarak adını aldığı Nuruosmaniye Camii'nin geniş avlusundan içeriye giriyoruz. Barok özelliğine sahip bu değerli cami, Kapalı Çarşı'nın hemen girişinde yer alıyor. Sultan I. Mahmut döneminde yapımına başlanan cami, 3. Osman tarafından 1755 yılında tamamlanıyor. Tarihi caminin mimarı ise Mustafa Ağa'dır.